Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Ma nahale validun veledehu afdale min edebin hasen. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Keyfe yutasavveru en yahcubehu şey'un ve huvellezî zahara bi kulli şey'in. Kıymetli kardeşlerim, Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri bir sohbetinde şöyle buyurmuşlardı. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din. Eğer siz bin dört yüz sene öncesinde peygamberinizle her türlü husumeti yaşamış, İslam'ı söndürmek için, İslam güneşinin size ulaşmasını engellemek için bütün mücadelesini ortaya koymuş olan Ebu Cehil'den, Ebu Cehil'in torunlarından, bugüne uzanan neslinden eğer intikam almak istiyorsanız, onlara hesap sormak istiyorsanız, onların gücünü kırmak istiyorsanız, Ebu Cehil'den intikam almak isteyen Allah'ın şeriatını yaşasın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine ittiba etsin buyurmuştu. Evet, Hazreti Adem'i cennetten çıkaran, annemiz Havva ile arasını ayıran şeytandan da, şeytanın ordularından da intikam almak isteyen, onları mağlup etmek isteyen, zaferini daha dünya hayatındayken ilan etmek isteyenin yapacağı tek şey şeriatı tatbik etmek, İslamiyet'i yaşamak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ittiba etmektir.
Üstadım başka bir nasihatında buyurmuştu ki, kardeşlerim, size füzeden, toptan, tüfekten, mermiden, tanktan, uçak savardan daha kuvvetli ve tesirli bir silah söyleyeyim mi? Bütün bunların yapamayacağı, bütün bunların yıkamayacağı, bütün bunların netice veremeyeceği büyük bir silah. Bütün bunlardan daha tesirli olan silah zikrullah'tır. Çünkü Hazreti Allah inne şeytane leküm aduvun fettehizuhu aduva buyuruyor. Ey kullarım! Şeytan sizin en büyük düşmanınızdır. Şeytana top fayda etmez, tüfek fayda etmez, mermi fayda etmez. Şeytana karşı silahımız zikrullah'tır. Hatta onun bu dünyadaki askerleri karşısında bile Cenab-ı Hak Ya eyyühellezine amenu izâ laqîtum fi'eten fesbutu vezkurullaha kesiran buyurur. Eğer düşman ordusuyla karşılaşırsanız fesbutu, sebat ediniz, vezkurullaha kesiran, Allah'ı çok zikrediniz buyurur Cenab-ı Hak. Seneler önce bir üniversite talebesi, bir ilahiyat talebesi buralara gelmiş, tarikatın aleyhine konuşuyor. Ve diyor ki şimdi cihat zamanıdır, zikir zamanı değildir. Kendisine sorsan hangi çeşit cihadı yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Ama iddia kolay. Büyük laflar etmek kolay. Israrla medrese talebelerinin ilimle meşguliyetlerini, dervişlerin zikirle meşguliyetlerini küçümsüyor ve onları çelmeye çalışıyor. Şimdi cihat zamanıdır, zikir zamanı değildir. Aldılar bunu, Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerine getirdiler. Aynı iddiayı orada da dillendirdi. Üstadımız buyurdu ki, evladım, tamam şimdi cihat zamanıdır, zikir zamanı değilsin, değildir diyorsun. Öyle mi? Evet dedi. Peki şu ayeti kerimeye ne diyeceksin? Ya eyyühellezine amenu izâ lekîtum fi'eten fesbutu vezkurullaha kesiran. Düşmanla karşı karşıya geldiğiniz zaman sebat ediniz ve Allah'ı çok zikrediniz diyor. Allah'ı çok zikrediniz, çok konuşun demiyor.
Boşa sallayın demiyor. Fezkurullâhe ketiran diyor. Allah Celle Celaluhu cihat meydanında bile zikrullah emrediyor. Buna ne diyeceksin deyince delikanlının başı önüne düştü. Zikrullah kainatın nasıl görülmesi gerektiğini, şu kainat aynasında neleri görmemiz gerektiğinin yolunu bize veriyor. Şifresini bize veriyor. Gözümüzdeki perdeleri kaldırıyor. Ataullah İskenderi, keyfe yutasavvaru en yahcubehu şey'un. Bütün meselemiz, sorunlarımız burada başlamıyor mu? Biz Allah'tan hac bulunduk. Allah'ın bize lütfettiklerinin hepsi Allah'la aramıza bir perde, bir engel olarak karşımıza çıktı. Seneler önce bir tacirle karşılaşmıştım. Cuma sohbetinden sonra bir arada dertleşirken dedi ki, hocam biz dört kardeşiz. Memleketimizden çıkıp buraya gelirken ayağımızda ayakkabımız yoktu. Dört kardeş dayanıştık, hedefler koyduk, çalıştık. Bu senenin sonunda şu kadar paramız olacak dedik. Elhamdülillah Allah bize verdi. İkinci sene hedefi büyüttük. Üçüncü sene hedefi büyüttük. Bugün belki de hesabımızda on trilyon para var. Ama dönüp on seneyi muhasebe ettiğimizde Müslümana yakışır bir amel göremiyoruz. Meğerse biz biriktirme hastalığına tutulmuşuz. Biriktirdikçe Allah'a şükrümüzün, hamdimizin, ibadetimizin, ubudiyetimizin artması gerekirken rakamlar büyüdükçe bizim imanımız küçülmeye, mücadelemiz küçülmeye, ubudiyet hissiyatımız azalmaya başladı. Nasıl böyle olur diyor. Ve huvellezî, halbuki Allah'ın ta kendisi değil mi? Azhara bi kulli şeyin. Yukarıdaki hikmette Ataullah İskenderi her şeyi izhar eden odur demişti. Yani her şeyi yoktan var eden, görünür kılan odur. Burada başka bir şey söylüyor. Allah her şeyi yaratıp bırakmadı.
Sadece her şeyi yaratıp bıraksaydı, ondan sonra ortaya çıkan her hadise, her tekamül, her nimet, her ihsan, her varlık kendiliğinden husule gelseydi bile Allah'a minnet etmek için, Allah'ı sevmek için, Allah'a karşı vefalı olmak için yeterli bir sebep idi. Ama öyle olmadı. Biz Allah Celle Celaluhu'nun ehli sünnet mensupları olarak kainatı yoktan var ettiği gibi her saniye kainatta yeni şeyler yaratmaya devam ettiğini biliyor ve inanıyoruz. Ataullah İskenderi de diyor ki Allah yaratıp bırakmadı. Allah yaratmaya devam ediyor. Her yarattığı şeyle kendini izhar etmeye devam ediyor. Ellezî zahara bikulli şeyin. Tanıdığımız, bildiğimiz, gördüğümüz, öğrendiğimiz her şey Allah'ın bize zuhur aynasıdır. Sadece yaratsaydı ve bıraksaydı o bile minneti, teşekkürü, hamdi mucib iken Allah Celle Celaluhu hala yaratmaya, hala vermeye, hala verdikleriyle kendini izhar etmeye, zahir olmaya devam ediyor. Ama buna rağmen her şeyi Karun gibi kendimizden biliyoruz. Kale innema utituhu ala ilmin indi. Karun, Musa aleyhisselam kendisine verilen servetin zekatını emrettiğinde, tasadduk etmesini istediğinde, fakir fukarayı gözetmesini ona tavsiye ettiğinde o hayır demişti. Kale innema utituhu ala ilmin indi. Bunlarda hiç kimsenin hakkı yok. Hiçbir fakir ben bu parayı kazanırken bana yardımcı olmadı. Ben ilmim sayesinde, zekam sayesinde, kabiliyetim sayesinde, gece gündüz çalışmalarım sayesinde buna sahip oldum. Kimseye zırnık koklatmam demiştir. Biz de aynı şeyi söylemiyor muyuz? Eğer biz de ömrümüzün bir kısmını ibadete adamıyorsak, yirmi dört saatimizin bir saatini beş vakit namaza, namaza ayıramıyorsak, senenin bir ayını oruca ayıramıyorsak, Allah'ın kitabını öğrenmek için vaktimiz olmadığını söylüyorsak, biz ne yapmış oluyoruz? Biz de Allah'a ayıramadığımız, Allah'a veremediğimiz, İslam'a ayıramadığımız vakitlerimiz, nimetlerimiz, sıhhatlerimiz, gençliğimiz kadar Karun'un yolundan gitmiyor muyuz? Karun'un dediğini demiyor muyuz? Bu yirmi dört saat benim, bu beden benim, bedenimde istediğim gibi tasarruf edebilirim. Nasıl yaratıldığımın, nasıl hangi cinsiyete sahip olduğumun hiçbir önemi yok. Bu beden benim, istersem erkek, istersem kadın olurum diyen nauzubillah kendini bilmezin söylediği şey Karun'un iddiasından başka bir şey midir? Karun malında tasarrufu inkar ediyor. Sen de bedeninde tasarrufu inkar ediyor, reddediyor, bana kimse karışamaz diyorsun. İstediğini yapabileceğini söylüyorsun. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri seneler önce otobüse binip karşıya vaazı nasihata giderdi. Otobüse bindi, Draman'dan binince hiç kimse yok. Yalnız başına iki kişilik koltukta otururken bir hanım geldi. Onun yanına sanki kasıtlıymış gibi oturmak isteyince Üstad yabancı bir kadınla erkeğin yan yana oturması caiz olmadığı için usulca ayağa kalktı. Kalkınca kadın söylenmeye başladı. Hani geçenlerde Yasin-i Şerif okuyan bir Müslümana bir kadın sataştı ya, sanki onun aleyhine bir şeyler söylüyormuş gibi. Adam Yasin ezberini içinden okuyor, kadın kendisine söylendiğini düşünerek feryat ediyor. Üstada sataşmaya başladı. Efendi Hazretlerimiz de ona nezaketle durumu izah etti. Bak hanım kardeşim, benim sizin yanınızdan kalkmamın sebebi yabancı bir erkekle bir kadının yan yana oturmasının haram olduğudur. Bizi yoktan var eden Allah buna müsaade etmiyor. Biz onun kuluyuz. İstediğimizi yapmaya muktedir değiliz. Allah'ın dediğini yapmak için buradayız deyince kadın haddini aştı. Omuzunu silkelerek küstahça bir ses tonuyla ben istediğimi yaparım, kimse karışamaz dedi. İşte bir Karun tavrı daha. Boşuna Karun'dan bahsedilmiyor. Öyle deyince Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri bu sefer Yüzü ekşidi, öfkesi kabardı ve ona dedi ki, siz tahminim sesinizden anladığım kadarıyla elli yaşında bir hanımsınız. on beş yaşında gencecik bir kız olmak ister misiniz? İsterim tabii dedi. Madem her istediğini yapabiliyordun, bunu da yap görelim dedi. Bunu da yap görelim. İnsan her istediğini yapabileceğini, isterse cinsiyet değiştirebileceğini, isterse sakalını kesebileceğini, isterse müsse sayılan uzuvlarında tasarruf edebileceğini iddia edebiliyor. Ama Allah'ın buna müsaade edip etmediğini hesabını yapmıyor. Ey kullar, ey Allah'ın kulları, ey kardeşlerim, unutmayınız ki Allah kainatı yaratmış ve hala yarattıklarını yaratmaya devam ediyor. Var etmeye devam ediyor. Ve bütün var ettikleriyle Allah kudretini izhar ediyor. Kudret benim diyor. Hikmet benim diyor. Sen benimsin diyor. Kainat benimsin. Maalesef sıhhatli olduğumuz zamanlarda o kadar meşgulüz ki bunları düşünmeye fırsat bile bulamıyoruz. Firavun'un hiç hasta olmamıştı. Allah ona hiçbir hastalık, burun kanaması bile yaşamamıştı. Öyle olunca hiç acziyet görmeyince bir dönem sonra kendisini ilah zannetmeye başladı. Ve huvellezî zahara bikulli şey. Allah her şeyde zahir olandır. Her şeyle kendi kudretini izhar edendir. Diyeceksiniz ki madem Allah her şeyle kendini izhar ediyorsa niye ısrarla mahlukat onu göremiyor? Niye fark edemiyor? Allah'ın fark edilmemesinin sebebi Cenab-ı Hakk'ın ihsanının, zuhurunun, lütfunun kesintisiz olmasındandır. Klima devamlı çalışmaya başladığı zaman, buzdolabı devamlı çalışmaya başladığı zaman gürültüsü ne kadar fazla olursa olsun bir müddet sonra işitilmez olur. Duyulmaz olur.
Birkaç ay önce havaalanının olduğu yerde bir sohbete gitmiştim. Dakikada bir uçak iniyor, kalkıyor. Rahatsız oldum. Etrafımdakilerine bakıyorum, kimsenin rahatsızlığı yok. Siz duymuyor musunuz dediğimde neyi dediler? Uçakların inişini çıkışını bu sizi rahatsız etmiyor mu? Biz alıştık hocam. Artık onların hiçbirisini duymuyoruz demişti. Bir şey kesintisiz olmaya başladığı zaman artık fark edilemez oluyor. Onun için annelere, babalara, bazen nasihat mesabesinde olan hocalara şunu demek zorunda kalıyoruz. Çocuklarınızın hataları, yanlışları olduğu zaman da her gün aralıksız aynı şeyi tekrar ede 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 artık onları bıktırmayınız. Nasihata ihtiyaç var ama hep aynı ses tonuyla, aynı kelimelerle, aynı uslupla, aynı bıkkınlıkla aynı şey tekrar edilirse otomatikman tıpkı insan vücudu, insan vücudu yediği ve içtiği şeylere karşı kendi içinde nasıl bir refleks geliştiriyorsa insan kalbi de öyle. Aynı şey aynı şekilde devam ettiği müddetçe hemen kendini kilitliyor. Otomatiğe alıyor, dinlememeye, duymamaya, işitmemeye başlıyor. Hiç söylenmemiş gibi. Onun için rahmetli babam bize hep şunu tavsiye ederdi. Derdi ki oğlum, doymayacağınız yerde açlığınızı belli etmeyin. Dinlenmeyeceğin yerde de konuşmayın derdi. Biz doymayacağımız yerde açlığımızı belli ederek kendimizi küçük düşürüyor, dinlenmeyeceğimiz nasihatları söyleyerek kendimizi yorgun kılıyoruz. Eğer illa söylenmesi gerekiyorsa uslup değiştirilmeli, ses tonu değiştirilmeli, şekil değiştirilmeli, isimler değiştirmeli. Nasihatın fayda etmediği insanların yanına gidip başını okşayarak, dua ederek onlara nasihat edebiliriz. Öğüt verir gibi değil, ders verir gibi değil, bazen dilenir gibi nasihat etmek gerekir. Bazen oğlum namazını kaçırma, bak kulağını çekerim. Senin gibi bir adam hafız olmuş hala namazını kılmıyor deyip onu tahkir ederek, ayıbını yüzüne vurarak kusurlarını ortaya çıkarmak yerine Oğlum, sen Allah'ın kelamını ezberlemiş bir hafızsın. altmış yaşına geldim, elli yaşına geldim. Rabbul Alemin'in istediği gibi güzel bir namaz kılamadım. Buluğumdan beri, çocukluğumdan beri hiç namaz kaçırmadım, kaçırmamaya çalıştım. Ama bu dedeye, bu babana dua et de Allah kendine layık namaz ve ibadet şuurunu bana versin oğlum diyerek namaz hususunda ne kadar ciddi olduğunuzu, ne kadar hassas olduğunuzu, ne kadar gayretli olduğunuzu bir baba olarak fabrikayı yöneten, devleti yöneten, evin bütün ihtiyaçlarını gören, evlatlarının bütün sorumluluklarını omuzda taşıyan bir baba olarak bütün bunları unutmuş, tek derdi namaza odaklanmış bir kul olduğunuzu ona hissettiriniz. Zaten bunun için yandığınızı, bunun için gayret gösterdiğinizi, bunun için çaba sarf ettiğinizi bir dilenci gibi o çocuğa yedi yaşında, on yaşında, on beş yaşında hissettirdiğiniz zaman nasihat etmekten, emretmekten, tehdit etmekten daha fazla tesirli olduğunu göreceksiniz. Allah ibadetlerimizi tıpkı yemek yerken, limonun suyunu içerken birileri görse, çocuğumuz baklava yediğimizi görse, pirzola yediğimizi görse, bizim iştahımızdan, o yediğimiz etin kokusundan nasıl onun tok da olsa sofraya geldiğini görüyor. Bizimle beraber aynı sofraya davet etmesek bile kendiliğinden oturuyorsa, Allah Müslümanlığı, şeriatı, peygamber sünnetini, namazlarımızı, zikrimizi ve Kur'an kıraatlerimizi yaşarken, eda ederken, en az yemek yerken gösterdiğimiz iştiyakla icra edip, eda edip başkalarının da, evlatlarımızın da iştahını kabartacak, onları da bu işe hevesli kılacak zevki, neşeyi, huzuru Allah hepimize ihsan eylesin diyor ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.